3000 yıl önce Nil Nehri'nin suları boyunca Antik Mısır'ın topraklarında tanrılar ve tanrıçalar insanların günlük yaşamlarını yönlendirdi. İnsanlar bu tanrıların hükümranlığını kabul etti ve onlara dualarla, adaklarla ve ibadetlerle tapındılar. İçlerinden en güçlü ve korkulanı, doğanın ve güneşin tanrısı Ra'nın oğlu olan Osiris'ti. Ancak bu hikaye Ra'nın oğlu değil de Ra'nın torunu olan, farklı bir tanrı olan Isis'e odaklanacak. İsis, güzelliği, bilgeliği ve büyücülüğüyle bilinirdi. Onun güzelliği ve zekası tüm tanrıların dikkatini çekti. Ancak onun en büyük özelliği sevgi dolu yüreğiydi. İnsanlara ve diğer tanrılara karşı sonsuz bir sevgi beslerdi. İsis'in kalbindeki bu sevgi, onun hikayesini eşsiz kılan şeydi. İsis'in kocası Osiris, Mısır'ın topraklarını bereketlendirmek için tarım ve tarımın tanrısıydı. Ancak kıskançlıkla dolu kardeşi Set, Osiris'e düşmanlık besliyordu. Bir gün Set, kıskançlığının pençesine kapılarak kardeşini tuzağa düşürdü. Osiris'i öldürüp bedenini parçalara ayırdı ve Nil'e attı. İsis, kocasının ölüm haberini alır almaz derin bir hüzne boğuldu. Ancak onun sevgisi ve kararlılığı bu hikayenin dönüm noktası oldu. İsis, kocasının bedenini aramak için Nil Nehri'nin sularına daldı. Uzun bir arayıştan sonra Osiris'in parçalanmış bedenini buldu. Onu yeniden bir araya getirmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Büyük bir büyü ve sevgi dolu dualarla Osiris'in ruhunu bedenine geri getirdi. Ancak bu mucizevi yeniden dirilişin ardından Set hala tehdit oluşturuyordu. İsis ve Osiris, Set'in kötülüklerine karşı birlikte mücadele etmeye karar verdiler. Ancak Set'in karanlık güçleri o kadar büyüktü ki, onları yenebilmek için daha fazla yardıma ihtiyaçları vardı. İsis, tüm tanrıların ve insanların yardımını istemeye karar verdi. İsis'in çağrısına cevap veren tanrılar arasında güneş tanrısı Ra da vardı. Ra, Isis'in sevgi dolu kalbini ve kararlılığını takdir etti ve ona yardım etmeye karar verdi. Diğer tanrılar da Isis'in yanında yer aldı ve birlikte Set'in karanlık güçleriyle savaşmaya hazırlandılar. Büyük bir savaşın eşiğinde Isis ve müttefikleri Set'in ordularıyla karşı karşıya geldi. Savaş gökyüzünü sarsacak kadar şiddetliydi. Ancak Isis'in liderliğindeki güçlü birlik Set'in karanlık güçlerini alt etmeyi başardı. Set yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldı ve Mısır'dan kaçarak uzaklaştı. İsis ve Osiris, Mısır'ın topraklarına barışı ve bereketi geri getirdi. İnsanlar onlara minnettarlıkla tapındılar ve dualarını her zaman onlara sundular. İsis'in sevgisi ve kararlılığı, insanların yaşamlarını güzelleştiren ve koruyan bir ışık haline geldi.
Ancak hikaye burada bitmiyordu. İsis ve Osiris'in aşkı, ölümün bile engel olamadığı bir güce sahipti. Onların sevgisi, yaşam ve ölüm arasındaki sınırları aşan bir güçtü. İsis, Osiris'in ruhunu dünya üzerinde sonsuza kadar yeniden diriltmeye kararlıydı. Bu nedenle İsis her gece Osiris'in ruhunu dünya üzerinde yeniden canlandırmak için gökyüzündeki yıldızlarla konuşurdu. Onun duaları gökyüzünden güçlü bir ışık ve enerjiyi indirir ve Osiris'in ruhu gece boyunca dünya üzerinde dolaşırdı. İsis'in sevgisi ve kararlılığı insanlara ve tanrılara sonsuz umut ve ilham verdi. Onun hikayesi Mısır'ın topraklarında ve insanların kalplerinde sonsuza kadar yaşayacaktı. İsis'in sevgisi, gücü ve cesareti insanlığa ışık tutmaya devam edecekti. Ve böylece İsis'in hikayesi Mısır'ın topraklarında ve insanların kalplerinde sonsuza kadar yaşayacaktı. Onun sevgisi, gücü ve kararlılığı insanlığa sonsuz umut ve ilham verecekti. Çünkü İsis'in sevgisi, yaşamın her zorluğunu aşacak kadar güçlüydü.